Kısa zaman önce vefat haberini aldığımız arabesk müziğin duayeni, kıymetli sanatçımız rahmetli Ferdi Tayfur'un anısına bu eserin solfejini sizin için hazırladım. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu eserin notalarını rahmetli Ferdi Tayfur'un klibinden değil, son dönemin popüler dizisi olan Gassal dizisinde Şahin Kendirci'nin seslendirdiği klipten çıkarttım. Çünkü rahmetli Ferdi Tayfur'un klibinde mi sesiyle icra ediliyor. Bağlamamız kısa sap bağlama olduğu için ya la ya si ya da do sesinde icra ediyoruz. Şahin Kendirci de bu eseri la karar sesiyle icra ediyor. Kısa sap bağlamayla bu eseri rahatlıkla çalabileceksiniz. Öncelikle la karar sesi için alt telinizi re yapacaksınız. Orta telinizi sol sesi, üst telinizde la yapacaksınız. Bütün kısa sap bağlamalar la sesini rahatlıkla çeker. Size verdiğim notaları uzun sap bağlamaya da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi ben kısa sap bağlamamla Gassal dizisinde çalındığı gibi çalacağım. Açıklama kısmına notaları bıraktım. PDF dökümünü ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Yakın zamanda kendi internet sitemi de kuruyorum arkadaşlar. Akademi sitemi kuracağım. İçerisinde sıfırdan bağlama eğitim setleri olacak ve sadece bağlama değil, piyano, gitar ve keman gibi derslerin de sıfırdan eğitim setleri bu sitede olacak. Çok kısa vaktinizi alacağım arkadaşlar. O da bu ardıç bağlama için gördüğünüz gibi şimdiye kadar elime aldığım ve 2025 model tasarıma sahip çalımı en yumuşak, en güzel bağlamalardan diyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle bu sazı kaçırmanızı istemem. Ben çalımına doyamadım. Yakın zamanda bu bağlamanın çalım videosunu da sizinle paylaşacağım. Bu sazı isteyenler benimle iletişime geçsin değerli dostlar. Teknesi ardıç ağacından, kapağı ithal Kanada kapak, abanoz bir klavyeye sahip. İçinde gördüğünüz gibi motif işleme var ve 2025 model tasarıma sahip. Bağlamamızın sapı da maun ağacından ve burguları da noktalı abanoz burgu. Tam profesyonel ömürlük bir enstrüman. Kesinlikle kaçırmanızı istemem arkadaşlar. Ekranda telefon numaram var, Instagram adresim de var. Açıklama kısmında da link bıraktım. Benimle direkt iletişime geçebilirsiniz. Şimdi eserin bir kısmını icra ediyorum. Kısa bir bölümünü icra edeceğim. Sonrasında bu eserin detaylı bir şekilde eğitim çalışmasına geçeceğiz.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde.
Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi eseri birebir icra etmeye çalıştık. Tabii ki bu bir uzun sap bağlama eseri. Kısa sap bağlamaya çevirdim. Şimdiden söyleyeyim, şaşırmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız eserimizi detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu eserde kullanacağımız perdelere lütfen dikkat edin. Eserin nota kağıdını incelediğimiz zaman arıza ses var mı yok mu ona bakıyoruz. Baktığımız zaman 4 dörtlük ölçüde bir eser ve arıza ses olarak si bemol notası var arkadaşlar. Şimdi sırayla perde numaralarını söylüyorum. Orta telin 3. perdesi olan la notası. Hemen yanındaki si bemol notasını kullanacağız. Üstten do notasını kullanıyoruz. Alt boş tel Re, alt 3. perde mi, hemen yanındaki fa notasını kullanıyoruz yani 4. perde. Alt 7. perde sol notası. Devam ediyorum bakın. Alt 10. perde la notası. Hemen yanındaki tiz si bemol notası yani 11. perde. 14. perde olan do notası, tiz do ve 17. perde olan re notasını kullanmış olacağız. Tabi bu kısımlar söz bölümünde geçerli. İlk başta parmak pozisyonumuz bu şekilde olacak. Ekranda şimdi notalar olacak. Sizin için bir kısmını açacağım, dinleyeceksiniz. Aynısını ben de icra etmeye çalışacağım. Ondan sonra en basit haliyle nasıl çalabiliriz onu söyleyeceğim. Sonrasında yapılabilecek süslemelere değineceğiz. Bu şekilde ölçü ölçü ilerleyeceğiz. Evet, dinlediniz. Çalıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi basit bir çalıma sahip. Başlangıç için yeterli. Bir kez daha çalıyorum. Hareket bu. Başlangıçta Es ile başlıyor arkadaşlar. Üstten la'ya bir kere vuruyorsunuz yani. Ondan sonra mi, fa, sol, la notalar üzerinde gidip geleceğiz. Bakın. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi diyeceksiniz. Bir kez daha. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Hareket bu. 10 kez çalıyorum. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi diyoruz. Ondan sonra yani sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Hareket bu. Yani ikinci ölçümüz. Bir kez daha. Sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Son kez çalıyorum. Sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. İkisini birleştirelim. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Dedik. Sade bir şekilde çalıyorum bakın. Çok fazla süsleme arayışına girmeyin arkadaşlar. Sade haliyle çaldığınız zaman zaten keyif alacaksınız. Sonrasını dinleyelim. Evet, elektro bağlama sesi dinliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu hareketler yapılmış. Bakın. En basit ve en düzgün haliyle bu şekilde icra edebilirsiniz. Ne yaptık burada? Es, re, mi, fa, sol, fa, mi, re diyeceksiniz. Bir kez daha. Es, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Ondan sonra fa, re, do, re, mi, do, si. Hareket bu. Bir kez daha. Fa, re, do, re, mi, do, si. İkisini birleştirelim. Es, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, re, do, re, mi, do, si dedik. Gelin dört ölçüyü birleştirelim. Bakalım ne öğrendik. En baştan geliyorum. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do.
Es, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, re, do, re, mi, do, si dedik. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dinliyorsunuz şimdi. Hareket bu arkadaşlar. Daha yalın haliyle çalıyorum. Yani es, si, do, re, mi, re, do, si diyeceksiniz ilk etapta. Bir kez daha es, si, do, re, mi, re, do, si. Ondan sonra re, do, si, la, do, si, la. Bir kez daha re, do, si, la, do, si, la. İkisini birleştirelim. Es, si, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la, do, si, la. Buraya kadar icra ettiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi en basit haliyle en baştan geliyorum. Bütün ölçüleri birleştiriyorum. Hazır. Es, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Es, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, fa, re, do, re, mi, do, si. Es, si, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la, do, si, la. Şimdi bu bölümü bitirdikten sonra direkt söz bölümüne geçeceğiz. Bir ara name çaldım ilk etapta. Dilerseniz onun notalarını hızlı bir şekilde vereyim. Ondan sonra söz bölümüne geçelim. Ölçüye eklemedim arkadaşlar. Latin harflerle yazacağım. Önce çalıyorum bakın. Bu şekilde bunu çoğaltabilirsiniz tabi. Notalarını hızlı bir şekilde veriyorum. Es, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, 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 la diyeceksiniz ve söz bölümüne geçeceksiniz. Şimdi Şahin Kendirci söyleyecek. Ben de bağlamamla eşlik edeceğim. Sonrasında notalarını sizinle paylaşacağım.
Hani gel sevdiğini kaybettiğimde içim yanar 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 yanar. Ben de seni kaybettim şimdi.
Önce şunu yapacaksınız. Bakın.
Yani es sol la si la sol la si la sol la si do si la. Bir kez daha. Es sol la si la sol la si la sol la si do si la. Son kez söylüyorum. Es sol la si la sol la si la sol la si do si la. Sonrasında yapacağımız hareket şu, bakın. Yani es la si do re do si la do si la sol la sol fa diyorsunuz arkadaşlar. Bir kez daha. Es la si do re do si la do si la sol la sol fa. Ondan sonrası şu arkadaşlar, bakın. Yani es sol la si la sol fa sol la sol fa mi mi diyorsunuz. Bir kez daha. Es sol la si la sol fa sol la sol fa mi mi. Sonra da içim yanar yanar bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ilk çaldığımız bölümle aynı arkadaşlar. Es mi fa sol la sol fa mi sol fa mi re mi fa re do. Es re mi fa sol fa mi re fa re do re mi do si. Es si do re mi re do si re do si la do si la. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, dilerseniz söz bölümünün tamamını tek seferde söyleyeyim sizler için. Es sol la si la sol la si la sol la si do si la. Es la si do re do si la do si la sol si sol fa. Es sol la si la sol fa sol la sol fa mi mi. Es mi fa sol la sol fa mi sol fa mi re mi fa re do. Es re mi fa sol fa mi re fa re do re mi do si. Es si do re mi re do si re do si la do si la diyorsunuz ve söz bölümünü bu şekilde bitiriyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizin için verimli bir çalışma olmuştur. Değerli arkadaşlar, eserimizi bu şekilde icra etmeye çalıştık. Dediğim gibi elektro bağlamayla icra edilen, uzun sap bağlamayla icra edilen bir eser. Ben de sizler için kısa sap bağlamayı çevirdim. Bu vesileyle bir kez daha kıymetli sanatçımız Ferdi Tayfur'u rahmetle anıyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Elimde gördüğünüz ardıç bağlamayı da isteyenler bana mesaj atsınlar arkadaşlar. Dediğim gibi fırsat bağlaması müthiş bir tona sahip. Çoğu oymaya bin çeker, öyle söyleyeyim. Ömürlük tam profesyonel bir enstrümandır. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve tabii ki yorum bölümüne de düşüncelerinizi, duygularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki eserimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.